Merhaba.
Merhaba.
İsim?
Feriha.
Hangi ülkeden?
İran.
İran. Ee, Türkiye için konuşuyorum, İran için konuşmuyorum.
Tamam.
Veya dünya için konuşuyorum ama İran için konuşmuyorum. Kadın erkek eşit mi?
Ee, eşit.
Neden eşit?
Çünkü insani haklar eşit olur.
Şimdi adalet Türkiye'deki ve dünyadaki adalet hususunda kadın, erkek, birey olarak algılandığından dolayı adalet karşısında eşitler. Ama İran için bilmiyorum.
Evet.
Burada eşitler.
İran, İran'da maalesef eşit değil.
<laughs> Burada eşitler.
Evet.
Fakat sokağa indiğimizde bu eşitliği yakalayamıyoruz. Neden yakalayamıyoruz?
Ee, e,
Eğitim mi, ailenin vermiş olduğu terbiye mi, insanların kadın erkek çocukları ayırması mı nedir?
ailede eğitim, e, yani her şeyden e, olabilir.
E, İran'da bunu çok şiddetli bir şekilde hissediyor musunuz bu eşitsizliği?
Evet, İran'da maalesef e, çok baskı var. Yani kadın erkek hiç eşit değil.
Devam edin.
Eşit değil hiç. E, İran'da maalesef kadınlar çok e, altta görüyorlar. Erkekler üst seviyede.
Kadınlar orada çalışıyor mu?
Haklı.
Var mı öyle çalışma?
Evet, çalışıyorlar, çalışıyorlar.
Mühendislik falan yapabiliyorlar mı?
Evet, mühendis, müdür, profesör, her şey var. Ama üst seviyede çalışamıyorlar.
Maaş
Yani mec meclis mesela bir e, yönetim falan olamıyor.
iş hayatında varlar ama yönetimde yoklar.
Evet, yoklar maalesef.
Peki Türkiye'de rahat mısınız oraya göre?
Türkiye evet rahat. <laughs>
Peki burada o eşitliği görebiliyor musunuz?
Biraz e, Türkiye iyi.
Peki biraz.
Biraz.
Yani Almanya ile veya Amerika ile kıyaslarsak o da burası da mı aşağıda?
Evet, ora, burası da biraz aşağı oluyor.
Neden oluyor bunu? Niye yani şey yapıyorlar, çözemiyorlar?
Yani burada da çok e, biraz e, yani baskı görüyoruz.
Ataerkil toplum olarak biliyoruz.
Evet, evet.
Sizin düşünceleriniz
Ben
öyle mi? Peki topluma vereceğiniz bir mesaj var mı?
Ben de onu söyleyebiliyorum ki e, kadın erkek gerçekten hiç fark yok. Yani eşittiler insan olarak eşit, duygu olarak eşit. Ona göre hiç fark koymaları.
Yani iyi olalım, güzel olalım.
İyi olalım, güzel olalım.
Birbirimize eşit gözle görelim.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.